Gençler, çok uzun bir aradan sonra çiçekler takımıyla Minecraft saklambaça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bugün yanımda Orta Doğu ve Balkanların en tatlı insanları var. Şimdi burada woohoo! <laughs> Evet, çiçekler takımı yine kendinden bir şey kaybetmemiş görmüş olduğunuz gibi.
İşte bu.
Geçen yıllarda çektiğimiz bir A V M haritası vardı. Orayı yeniledik ve yeniden burada saklanacağız. Eğer aranızdan bug yapan olursa yorumlarda on tane Minecraft Premium verir. Anlaştık mı?
Ya ya hayır hayır hayır.
Bak ben yapacaktım.
Oğlum üç yüz lira. <laughs>
<laughs> Gidin hemen şimdi hızlı bir şekilde saklanın. Seeker'lar aramaya başlıyor diyor. Arkadaşlar, şu anda siz kanalıma abone olup videoyu like attıysanız ben de başlıyorum. Bakın Cacat'cığım, kaç bin like bekliyoruz canım arkadaşım?
E kaç binlike bekliyoruz canım ciğerim?
Söyle. on bin bekleyelim. Bu saklambaç ya, saklambaçı.
Az oldu abi, az oldu, az oldu.
on beş bin diyorum o zaman. Senin için,
on beş.
on
senin için beş.
Bence çıkartalım.
iki buçukta anlaşalım.
Çıkar.
Chat atsın biz de alalım. Hadi bakayım on iki buçuk bin.
O on iki buçuk bin like bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni özellikler geldi. Bakın gaz lambası getirdik. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Bunu böyle elime alıyorum. Bastığım anda yakınlarda birisi varsa on blok alanda yokmuş. Boşuna kullandık.
Abi bu bize söylenmedi ama bir dakika.
<laughs> Kardeşim yapacak, yapacak bir şey yok.
Evet evet evet. <laughs>
Bu arada sona kala sizin yararınıza bir şey yok.
Peki bizim yararımıza ne var?
Ha bir de sizi dondurabiliyorum artık. Öyle bir özelliğim var.
Ya Burak çok çok konuştun ya.
Kaçarken.
Hadi ya, hadi ya. Bak kum saati falan alıyorum, hadi ya.
Oo. Oo, kum saati falan filan mı alıyorsun sen?
<chuckles>
Ha yemin et. Sen böyle la...
<laughs> Yemin ederim.
<laughs> sen böyle rahatsız rahatsız dolaşan kişi kim burada arkadaşlar? Bakın şimdi.
O zaman dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben değilim.
Söyle, söyle.
Beni asla bulamazsın. Hadi bakayım.
Oo geldi.
Yemin et çok iyi kardeşim. Arkadaşlar az önce bana laf eden bir şahıs vardı ya, bakın mesela. F beşte kendine baksana maske.
Aa niye bu?
<laughs>
Oo geçmiş olsun.
Ya maske.
Bu kadar hızlı olmaması gerekiyordu.
Hayır Emad bana laf attığında ortada koşuyordu bu rahatsız. Onu oradan <laughs> gördü. Yani oğlum insan laf atarken der ki kardeşim der. Google Minecraft nasıl oynuyor? Bence de Cacat, bence de. Buna ihtiyacı var maskenin. Bir şey diyeceğim. Baba.
Ya nasıl ya?
Baba.
Efendim?
Baba neredesin baba? <laughs> Bir hırsızlık kokusu alıyorum baba.
Yapma abi. <chuckles>
Hayır.
Baba. Baba ne çaldın baba?
Hayır.
Baba ça... Oo.
Ya.
Allah belanı vermesin,
Aa.
Erenay, Erenay.
<laughs>
korktum.
Ba
Bu, bunlar bir kolay gibi lan.
Efendim abi. Aynen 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 aynen.
Oo, bunlar bir kolay diyor. Gençler oyun salonumuz da var ya. Maske süre ekleme lan, zaten süre var.
Abi sabahtan beri sürekli duruyor.
Abi öyle olmaz ya. <chuckles> Aa.
O
Ne haber lan?
Oğlu maske tek başına, maske sen çık lan oyundan, tek başına bitiriyorsun oyunu.
Buğra abi, Buğra abi. Buğra abi ortaya gel.
E bak, geliyorum kardeşim benim. <laughs> Bir
Gel gel.
Bak
dakika.
Gel bak kimi yer.
anlaşabiliriz, durun. Lütfen.
Gel morlu yere gel. Morlu yere gel gel.
Durun.
Bir dakika, anlaşabiliriz dediği anda galiba şey yürüyordu. O Zven miydi yoksa?
Arkandayım arkandayım. Arkandayım gel.
Ha bu bizden. Neredesin?
<laughs> Arkadaşlar önüme çıkan gaz lambasını kendim aldım.
Ha bak. Lan kaçtı.
<laughs> Bak onları <laughs> söyle Evat.
Kullanamayacaklar.
Abi, abi Emad beni yakalamıştı, sobelemedi, kaçtım.
Sen ciddi.
Lan nereye kaçtın? Nasıl kaçtın?
Oğlum Evat senin kafana tüküreyim. Evet Evat.
Ama ben sana ama <laughs> ağlayacağım şimdi.
Ee, bana zaman yetecekti.
Nerede bu?
Asacı dükkanına geldik. Dur bakayım, burada hokus pokus yaparak belki de Cacat'ı buluruz. Cacat. Kardeşim beni.
Emad?
He buldun, şu an buldun.
Efendim.
E, Emad burada baksana kanka.
O, oğlum Emad şey neydi onun adı? Ne oldu?
Ben zaten buradayım.
Birisi bir şey aldı. Cacat sen mi aldın lan?
Ya yo yo ben aldım.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Lamba aldım.
Geyik arkana bak.
S S e kim?
Arkanda biri var.
Maske var. Emad var.
Ay!
Nasıl ya?
Ha.
Siz ciddi misiniz? Oğlum map çok büyük. Siz nasıl bu kadar basit yerlere saklanıyorsunuz?
Ya!
Gerçekten hiç anlamadım. Şu an var ya olduğum yerden çıkmasam kimse beni bulamaz.
Bir şey diyeceğim.
Yo.
Bir dakika, birisi parlama attı. Bir dakika.
Evet.
Hayır. <laughs>
Dead.
Ya ya ya.
Dead güle güle dead.
Ya.
Dead. Sana sobelenmek bir kişi daha görmüştü.
Sabah diyor ki çıkmasam kimse beni bulamayacak.
Bu arada arkadaşlar sinemamızda film de oynuyor. Maske bak. Blokların Savaşı filmin adı kardeşim.
Nasıl buldunuz ya?
Sen...
Bence sinyal yok.
<laughs> Sinyal.
Hayır hayır, sinemalarda şu oynuyor.
Sahtekar ya, yürü git be.
He, sahtekar, sahtekar. Ananız, ananız chat.
Ya yürü git ya. Baba mesela.
A
Arkadaşlar süre eklemeyelim, iki kişi kaldılar. Roketleri almıyoruz. İki kişiler bulmamız gerekiyor.
Hmm.
Erenay kesin bug yaptı. Miray ise haritayı yapan ekipte. Kesin kendi gizli bir yer yaptı Miray. Miray doğru söyle.
Ya ben Erenay'ı niye ebelemedim? Allah kahretsin ya.
Abi bir şey diyeceğim. Ben şu an ortalıkta koşturuyorum. Melis Baba'nın yanından geçtim.
Oğlum, maske yakala
Ellemedi beni.
Gel buraya, gel
onu, yakala onu.
Aa, hayır hayır hayır.
buraya. Yakala şunu.
Oğlum siz ciddi misiniz? Bir şey diyeceğim, Miray kaldı bir tek. Miray?
Oğlum bu kesin kendine yer yaptı. Ben bunu tanıyorum.
Gaz lambasını basıyorum, tek atıyorum arkadaşlar.
Yok abi, şu an çok kolay bir yerdeyim.
İyi izleyin.
Çok kolay bir yerdeyim diyor. Bir saniye, ben de bir... Attığın yerde çıktı mı? Cina, Cacat?
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Çıksa bulurdum, bağırırdım lan.
Tamam sakin. Bak şu altta...
Abi bu, bu map'e ne olmuş böyle?
Map evrim geçirdi. Bizim ekip yapınca içinden geçti de şu alta gidiliyordu ya. Şu alta gizli bir yerden gidiliyor arkadaşlar. Bakın şu...
Ha, yukarı da gidiliyordu da kapatmışız galiba yukarı gidişleri.
Aa, şuradan gidiliyor. Aferin lan.
Merhaba arkadaşlar.
Ha yukarı gidilmiyordu Cacat. Yukarı baglan gidiliyordu.
He, pardon.
Miray geçmiş olsun.
<laughs>
Hayır ya.
Ya, son noktayı ben koydum.
Orta Doğu ve Balkanların en güzel saklambaç oynayıcısı Cacat geliyor efendim. Herkes saklandı mı? Hazır mı? Sesleri duyamıyorum.
Cacat, Cacatoğlu, Cacat, Cacatoğlu bizi bulan.
Hazırız kaptan.
Cacat ilk beni bul.
He?
Hesabına yüz lira peşin. Şrank.
yüz lira. Bak sonra karmada marmada yüz lira atmaya çalışma bana abuk subuk elmasla elmasla he.
<chuckles>
Banka hesabıma yüz T L.
Ne? Atacağım ve ekran görüntüsünü de koyacağım.
Tamam lan, <laughs> tamam lan.
İlk beni bul. İlk beni bul.
Arkadaşlar.
Hadi.
Şerefsiz maske gözümün önünde bana bakıyor ama bulmadım. Bulmadım. Görmedim seni maske.
Bulmadı.
Görmedim seni. <laughs>
Maskeyi, o maskeyi bulunca sana buldurtmaz, kendi bulur. Maskeyi en sona bırak. Maske.
Arkadaşlar şu an şurada kaç kişiyiz? Bakın bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oho, yüz yediyi
yedi bölsem yedi.
Caco.
bölerse işe kalmaz kimseye.
Caco elli liraya sana yardım ederim abi bak. Ay, yerimden
Aa,
<laughs> elli lira tamam anlaştık.
çıkar koşmaya başlarım.
elli liraya yardım et bana. <laughs>
hadi Cacat ya. Bu kadar yavaş mısın kardeşim? Ne yapıyorsun o hayvan dükkanında?
Kendini mi buluyorsun?
Emad yirmi beş lira da sana ateşliyorum aslanım. Emad bul onu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya beni de buldu, Allah kahretsin.
Hayır bul, seni bulmadım.
Ciddi misin?
yirmi beş liraya bulursan ama şey yaparım hani <laughs> haberin olsun.
İlk beni, ilk beni bul.
Dur lan, hepimiz Burak'ı arıyoruz şu an.
Arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Ebeleyeceksin. Öyle bir dünya yok. Ebeleme.
Ebeleyeceğiz, ebeleyeceğiz.
Kişi başı on liradan.
Hayır sen. Gel bul Cacat.
Bulacağım. Bana bir tane ipucu ver. doksan liraya düşür fiyatı.
Oha, on liraya vermem ben sana ipucu. Çok güzel bir yerdeyim. O kadar.
Vay abi çok çok belirttin ama yerini ya.
Ben de çok çok güzel. Bu haritada her yer çok güzel.
Evet. Aşırı derecede güzel bu harita.
Ama güzel yer dediği burası mı acaba? Cennet bahçesi gibi bir yer yapmışlar buraya.
K kıyafet diye bir dükkan. K sinema. Ah, daha daha nasıl bir spoiler vereyim?
Nerede?
Onun K sinema, K kıyafet.
Nerede? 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 Ha diyorsun.
Yani daha ne diyeyim sana?
Vizyonda ne varmış Burak ağacım?
Blokların savaşı. Melisbaba oynuyor başrolde. Blokları çalıyor. <laughs> Öyle bir fide.
He diyorsun.
Melis! Kız blokları mı çalıyorsun?
Efendim?
Doğru söyle.
Ben hayır.
Sen ne çalıyorsun?
Tamam.
Sen ne çal- Ceyhan tamam, ilk üçte beni bul. Hadi elli liraya düşürdüm ilk üçte.
Ya
<laughs>
İlk üç değil. Bence ilk, yine ilk seni bulsun bence.
<laughs> hayır hayır, ilk Burak'ı bulacağım.
Kızı <laughs> Hay şey...
Nasıl anlaştıysak öyle. Erenay yanlışlıkla vuruyordum kafana, mal mısın?
<laughs> Ya arkadaşlar saklanın. Saklanın saklanın saklanın.
Tabii tabii saklandık biz şu an hepimiz.
<laughs> Hayır, ortada para var şu an ve şerefimi satarım. <laughs>
<laughs> Hadi be Cacat, yüz lirayı bulamıyor
Caco
Ya oğlum.
musun?
buldum. Caco buldum.
Nerede buldun?
elli
Adres ver.
Hayır ya.
liranı alırım. elli liranı alırım.
Hayır Emad. Emad saymam. Vallahi banlarım, o bulacak.
yirmi beş lira dedik Emad. Ya hiç alamayacaksın ya yirmi beş liran olacak.
A- arkadaşlar saklanmayanlara ceza kesiyorum.
Ya öyle şey yapmam yani.
Videosunu alacağım. Maske sen kesin saklanmadın. Doğru söyle. Maske.
Saklandım ya, saklandım. Bu şeydeyim.
Sesin çık. Neredesin?
Tablonun, tablonun arkasında.
<laughs> Evet, ben de bir tablonun arkasındayım maske.
Allah Allah, öyle misin?
Lan! Nasıl buldun?
<laughs>
Lan! Ben görmedim. Al, Emad mı söyledi? B S G'den yazdı değil mi?
Hayır Emad söylemedi, Emad söylemedi. <laughs> yüz lira, yüz lira video sonunda alıyorum. <laughs>
Allah kahretsin ya.
Senin kârı abi.
Espara diyor ya.
Oo.
Süre basmak bir şey yok Emad. Süre basmak bir şey yok.
Oo.
Bundan sonra hep saklambaç videosu çekelim, tamam mı?
Arkadaşlar istediğinizi basın. Ben yüz liramı kazandım şu an. Hepinizi bulurum bu keyifle bakın.
Ne yüz lirası ya?
<laughs>
yüz lira ne arkadaşlar, ben anlayamadım o muhabbeti. Ne?
Ne yüz lira ne? Ben de kayıttayım Burak. Alo.
Allah kahretsin. <laughs> Kayıt gitmiş diyecekti.
<laughs>
Yani.
Kaçış yok ya.
Ya tamam, atacağım atacağım söz ama seneye. Hadi bakalım, zaten iki bin yirmi üçte ne kaldı şunun içerisinde?
<laughs> Zaman belirtmemişti, evet.
Neyse bir buçuk ay kaldı arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Az bir şey kaldı. Ya bu arada bir şey diyeyim mi? Map'te çok saklanacak çok zor yerler var da siz basit yerlere mi saklanıyorsunuz?
Yo,
Abi
Ya senin
biz saklanıyoruz.
söylemem.
saklandığın yer neymiş öyle Buğra?
Babil'in asma bahçeleri işte. Orasıydı da oradan sonra yalan söyledim sana şeydeyim diye. Sen de inandın az güzel üstünden kaç.
Ya ben iki saat sinemada gezdim. Az daha Erenay'ı kafalıyordum.
Keşke kafalasaydın kardeşim benim. Ben de bu duruma düşmezdim senin yüzünden.
Ya sen hala burada mısın Emad Allah aşkına?
<chuckles>
Allah kahretmesin ya.
Ya.
Ben dedim beni ilk orada buldu, bir daha dönmez dedim, buldu bak.
Evet.
Ya hayır ya.
Oy.
Çok kolay bir oyun be.
Hayır ya. <laughs> Hayır ya.
Kolaysa gel bul.
Cece gel, Cece gel.
Hayda.
E bekle.
E,
Oy. Oy.
Al şunu.
Burakhan'ın yerini is ispiyonlarken bulduğum kişileri hemen ebelemeye gidelim. Gel benimle.
Hemen hemen.
Arkadaşlar.
Hala aynı yerdeler değil mi senin gibi?
Gel bur buraya gel, buraya gel.
Bebiş ne haber? Bir dakika bir dakika Emad. Bebiş ne haber? Öyle hayır hayır yapmak yok Miray. O gitmiş bak çok zor yere saklandı.
Gel.
Biliyordum onun oraya gideceğini.
Cece gel.
<laughs> Caco gel deme, ben kayboldum bile.
Emad ne yapıyorsunuz?
Lan arkandayım, arkandayım.
He.
Bak.
Nereye? Nerede saklanıyorsun?
Oo, o şerefsize bak.
Yukarı.
Oo.
Nerede? Aa! Map'i yapan tayfa.
<laughs> Melis'i buldum.
Evet.
Oha!
<laughs>
Kafa attım adama yanlışlıkla.
Evet arka... <laughs> O da iyiydi. Şimdi Bosk!
Ya.
Kim kaldı geri?
Aa!
Aa bitti. Kolaydı.
Ya
Ya.
Kolay.
ciddi misin?
Arkadaşlar bence şimdiden iyi saklanın çünkü benden kurtuluşunuz yok. Buğra abi en kısa part bu olabilir.
Hadi bakayım he.
En kısa part bu olabilir.
Ya en kısa part bu diyor. Arkadaşlar hepimiz sona kalırsak herkese yüz lira. Hadi lan patron.
Ne?
Nasıl oluyor?
Allah cezanı versin ya.
<laughs> Bakın burada bir anlaşma yapabilirim.
Ya sen...
Ben kimseyi bulmuyorum o zaman.
<laughs> Sana ya. Patron çıldırdı. Tüm YouTube parasını arkadaşlara harc.
Merhaba, bu bir.
Miray!
Oha.
Miray ne yaptın?
Ben söyledim abi.
Abi ya.
Ben söyledim.
Sus be abi.
dört yüz on saniye boyunca bence muhabbet edebiliriz. E nasılsınız arkadaşlar? <laughs>
Arkadaş. Ulan koskoca map'te başka yer mi yoktu?
Ya sus sus
Yandınız, yandınız.
Sen sus.
sus. Konuşma.
Erenay, Erenay bulma lan, bulma lan.
Arkadaşlar Ere, Miray adam daha nefes almamış.
Merhaba. Bu kim?
Ne?
<chuckles> İki. <chuckles> Abi emin misin Buğra abi?
Nasıl yani? Çok hızlı oldu.
Ya arkadaş tuvaletteki camdaki kim?
Hmm.
Maske git buradan.
<laughs> Niye söylüyorsun oğlum yerimi şerefsiz?
Ya oğlum üç kişi aynı yerde delikteyiz. Rahatsız mısın? Abi gidin ya.
Arkadaşlar bunu söylediğiniz iyi oldu.
Ya git abi ya, terbiyesizlik yapıyorsun. Aha Zübeyir gitti.
Aa! Biri daha elendi. Aa, papağan dükkanı ne güzel olmuş.
Oğlum vurma vurma sesleri duyulacak.
Orası pet shop'ta, pet shop'lara karşıyız. Lan ne yapayım, gitmem gerekiyor buradan. Etrafa bakıyorum. Oğlum lan üç yüz elli saniye.
Abi.
Oğlum bizden süre eksiltebilen var mı?
Sizden süre eksiltebilen varsa bence eksiltsin, yoksa haliniz hala abi, haberin olsun.
Gerçek.
Burak abi bir tuvalette o...
Sus lan. <laughs>
Mal.
Ya konuşma.
Abi ben...
Melis.
Hayır ya, yansımalara dikkat.
Efendim?
Baban sen nasıl hemen elendin? Senin gibi bir insan. Ha?
Ben var ya çok iyi saklanmıştım güya.
Aa,
Bence tuvalette değiller ya. Bence tuvalette değiller.
evet.
Arkadaşlar size bir iyilik yaptım. beş liraydı karşılığı.
<laughs> Ya bu oyun herkes para göz olmuş.
Nasıl yani? Evet ya. Ben ne kazanıyorum? Ben hiçbir şey kazanmadım bu videoda.
Aklımda bir plan daha var da iki yüz liralık bir plan yani.
Oh ya.
Değil, anladın mı hani?
Eren, Eren sen ekleyemiyorsun. Yok siz kullanamıyorsunuz biz. Oğlum eşitiz şu anda biz.
Buğra abi.
Ha.
Buğra abi üçten geri say.
üç.
İki.
Ya hayır ya,
Ya!
Abi çok yavaş sayıyorsun ama ya.
hayır ya. Hayır ya.
İki saattir kendime bakıyorum. Cacat.
Hayır oğlum. Erenay bu işin esporunu falan mı yapıyor biz yokken?
Aa!
A ya evet, yürü
Erenay beni nasıl ebeledin?
Yo, seni ebelemedi.
git.
Herkes aynı şeyin şaşkınlığını yaşıyor.
<laughs> Hayır, ebelemedi. Chatten kendi yazdı Emat.
Canım.
Şey.
Emadım yani. Bugün de güldürdün bizi yemin ederim.
<laughs> Çok iyi ya.
<chuckles> Melis Baba'ya ebeleyecektim bir an için abi, biliyor musun?
A ş-
O kadar hızım alamadım.
<laughs> Peki Cacat Emat'ın mal olduğunu düşünüyor. Doğru düşünüyor bence. Cacat. Cacat.
Hı.
Abi siz nereye girdiniz ya?
Anca beraber kanca beraber. Ya yansıma Inception.
Hadi bakayım.
Oh yes. Cacat.
<laughs> Sen bana benziyorsun.
Eray bulamazsa iki yüz iki yüz lira alıyoruz senden biz kişi başı.
Nasıl yani? Ben veriyorum bir de iki yüz iki yüz.
Evet, evet.
<laughs>
Senin aldığın bana Valorant şeyiyle birlikte çok güzel vandalım oldu. Teşekkür ederim kardeşim.
Bak ya ne demek abi. Ben şu tuvalete bir gireyim ya o zaman.
<laughs> O sonunda akıl etti. Ama biz o tuvaletten nere asma bahçelere.
Oho, haritada öyle bir tüneller var ki nereden girip nereden çıktığını anlamıyorsun bile.
Çok iyi. Bir şey diyeyim mi?
Erenay bu teklifi değerlendir.
Hangisini?
Yazdığımı.
Ya Emat, Emat, var döverim seni. M S G atmak yok. M S G yok.
Abi, abi Allah aşkına bir de küsuratlı rakam atıyor bana. Diyor ki beni bulma on dokuz doksan dokuz diyor. Ben market miyim ya?
Oğlum oyun alacağım o yüzden.
<chuckles>
Neyse hadi.
Buğra abi bir şey diyeceğim sana.
<laughs>
Ben yansımada kayboldum. Heh, çıktım tamam.
Kardeşim o yansıma bak. Tek orada yansıma yok. Gerçekten bir yansımanın içindeyiz. Birkaç tane yansıma var.
Siz aynı yerde misiniz ya ikiniz?
Evet, sabahtan beri onun dalgasını geçiyoruz ya.
Yok artık daha neler. O zaman, o zaman. Ya arkadaşlar dört yüz liram gidecek, farkında mısınız?
Hadi.
Lütfen biraz yardımcı olur
Ağlasın.
Abi bir dakika,
musunuz?
Maske.
sen para mı vereceksin?
Maske.
Öyleymiş, bir anda bana para kilitlendi.
Ben bulmuyorum o zaman.
Nasıl yani?
<laughs> Maske.
Yani.
Maskeyi direkt koy.
Maskem bir uzaklaştık. Bir uzaklaştık.
<laughs>
Ya Melis sen nasıl bulamıyorsun? Melis sen bul. Sana da bir elli lira patlatıyorum.
Ya Melis dümdüz ileri bakamıyor ki.
Orhan.
Melis direkt elli lira da sana.
Ben ilk oyunda yanımdan Erenay geçti. Onu bile görmemişim arkadaşlar.
<laughs> Tamam o zaman beş yüze çıkardım. <laughs> Çok biraz.
Bak ya. Arkadaşlar bu hikayede yanan ben oluyorum, farkında mısınız?
Peki. Sen o yansımadayken bizi nasıl göremedin, önümüzden geçti? Ben hala onu anlayamadım ama.
Ben mi?
Emat değil miydi o?
Yok şey e, ya Zvendi ya da Erenay'dı yanımızdan geçen.
Ha, mavi bir şeydi, doğru, mavi bir şeydi.
Evet, ikisinden birisi geçti yanımızdan. Ama görmedi.
Ya abi bu nasıl map, gözünü seveyim.
İkimizin... Erenay görüp de rol yapmadığına yemin edebilir misin?
Abi görüp de yol ya görüp de rol yapmadığıma yemin ederim.
<laughs> İyi, gördü gördü gördü. Gerçek gördü, sen gele bele. Gele bele.
Yok abi gerçekten görmedim.
Tamam test ettim. İyi, yerimiz ifşalanmamış. Çocuklar <laughs> devam edebiliriz. Aynı yerde kalabiliriz.
Ya arkadaşlar bu neymiş ya?
Ha.
Ziraat Bankası İ B A N <laughs> İ B A N kopyala.
Udi Emad'ı da bulamadı. İşin kötü tarafı o. Koşup koşup duruyor etrafta koridorda.
Abi bir tane bir tane kum saati bassam, bir tane bir tane bas.
Bas. Bir tane bas. Tamam, kum saati basabilirsin.
Tamam.
Ulan hayır, üç kişiyiz
Oğlum dur,
Bir tane.
abi, nereye basıyor
koridordaysa bizi de
Kum...
ya?
görür. Basmasın.
Ba Hayır, kum saati şey yavaşlatıyor.
E, hiçbir şey olmadı.
Ha pardon, kum saati. Tamam tamam şey tamam.
Kum saati şey demedi ki, diğerini desek.
Melis Baba hadi ya. Poğaça yiyor abi Melis Baba oturmuş.
Ciddi.
Poğaça mı yiyor?
<laughs>
Ben arıyorum. Gerçekten arıyorum şu an, bekle.
Arkadaşlar o boynuzların hakkı doksan dokuz saniye.
Ya.
Bak son elli saniye kala şeyleri biriktirin, kullanmanıza izin vereceğim. Gaz lambası. Gaz lambası.
Enayiler.
Gaz lambalarını alın arkadaşlar. elli saniye kala...
Abi gaz lambası bende hiç yok ya.
Kanka git bul, dükkanlarda bakın gaz lambası.
Bende de yok.
Sinemanın orada
Ah.
Arkadaşlar son seksen saniye bak.
çıkıyordu. Hadi hatta altmıştan itibaren izin verelim mi Cacat?
Ya.
Verelim verelim ya, kullansınlar.
altmıştan itibaren gaz lambası kullanabilirsiniz. Hadi.
Fazla gaza gelmeme şartıyla.
Abi sağ ol ya.
Ah, fazla gaza gel.
Ba. Aa gel buraya gel.
Lan Cacat kay!
Buraya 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 gel. Buraya buraya gelin. Kaçmayın. Bu bir.
Cacat!
Burak buraya gel.
Cacat!
Burak buraya gel.
Cacat!
Burak buraya gel.
Cacat! Cacat Allah'ını seviyorsan gaz lambası yok!
Yapma.
Gaz lambası yok!
Yapma.
Gaz lambası yok!
Burak abi.
Gaz lambası yok! Evet! Evet!
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin. Sağda sola gel.
Arkadaşlar yardım, yardım eden sahtekardır. Yardım eden sahtekardır.
Burak abi.
Nerede o? Nerede o?
Ah.
Nerede o? Bowling'de mi hala?
Ah. Lan.
<laughs>
Abi Emad ışınlandı abi, bu sayılmaz ya. Abi bu sayılmaz.
Hayır, gel bu. Gel bu.
Şey Buğra abi, ben de ebeliyorum.
Ya. Evet. Ne? Hayır ben değil.
Ya abi bu sayılmaz ya.
Evet. Oyuna geçen el oynarken Cacat'ı ararken buraya bakmıştım. Dedim ki buraya çok güzel saklanılır. A- Aferin sana Emad. Hadi süre basabilirsiniz.
Gördüm, gördüm, gördüm. Sinemanın oraya gelin çabuk lütfen.
Tamam koş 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 koş.
Süre basabilirsiniz. Süre basmaya izin var.
Galiba orada değiller ya.
Hayır, nereye var iki kişi?
Ba bas, lan ben hırsı haksızlık yaptım. Süre basabilirsiniz. Her şeyi basabilirsiniz. Basın, süre basın.
Hani sinemadaydı?
Roket basın. Lan basın.
Lan burada bir yerdeler, lütfen süre basın.
Roket.
Lütfen yalvarıyorum.
Roket.
Süre süre süre
Roket.
yüz lira ve yüz
süre süre.
Oğlum.
lira geliyor. yüz lira.
Sana vereceğim demedim ki. Sen
Ya
Sen
oğlum.
neredeydiniz abi ya?
kalanlara vereceğim demedin mi?
Maviye baksanıza, mavi olanlara gelin. Tamam ben kazanamadım ama Allah kahretsin göremediler.
Neresiydi?
Şey ızgara vardı ya bir tane K dükkanının orada, ızgaranın içindeydi. Kendinize çok iyi bakın.
Bye. <laughs> Ya.
<laughs> Cacat'a da şu anda gönderiyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bye bye.